Hani yüksek polifenollü olduğunda hastalıkları önleme, bir şeyler yolunda gitmiyorsa ki biz bunu fonksiyonel tıp olarak bir şeylerin daha hastalık çıkmadan bir şeylerin yolunda gitmediğini anlayabiliyoruz. Dolayısıyla zeytinyağı gibi polifenolden zengin besinler bu noktada bize hastalıkları önleme veya da hasta olduysak bunları geri çevirmede bizim için faydalı oluyor. Hani lokal neye etkisi var derseniz en başta yaşlanmayı engelliyor. Bugün kabul edilen birçok yaşlanma hipotezi var. İşte bir tanesi serbest radikal hipotezi. Serbest radikallerin ortaya çıkmasını, bunların azaltılmasını sağlıyor yüksek polifenollü zeytinyağı. Diğer bütün polifenol içerikli yiyecekler de olduğu gibi. Onun dışında sirtuin dediğimiz bir başka bir mekanizma var. Bu da yine yaşlanmayı engelleyen bir grup protein. Hani şey gibi düşünüyorum ben sirtuinleri. Bir şey düşünün, bir şirket, bu şirketin CEO'su gibi. Sirtuinler de hücrenin CEO'su. Yani şirketteki amaç ne? Maksimum fayda sağlayabilmek, ürün çıkartabilmek. Dolayısıyla şirketin CEO'su şirkette kimin nasıl çalışacağını organize eder ve bir ürün çıkartır. Maksimum çalışma performansını sağlamaya çalışır. İşte sirtuin de bu işe yarıyor. Hücrelerin maksimal performansla sağlığımızı olumluya etkilemek, çevirmek için yapılabileceklerin kimyasal anlamda sıralamasını yapıyor. Dolayısıyla sirtuinleri arttırıyor zeytinyağı gibi yüksek polifenollü yiyecekler. İşte sirtuinler bugün yaşlanma hipotezinde ya da hücrelerin sağlıklı bir şekilde çalışması hipotezinde hangi organelin hangi işleri yapacağını, hangi işlerin hücrede hangi hızda yapılmasını ayarlayan proteinler. Bunlar randımanlı, tabiri caizse randımanlı çalışırsa biz hücrelerimiz sağlıklı bir şekilde işlerini yürütüyor. Hastalıkların ortaya çıkması gecikiyor. Yaşlanma gecikiyor bir noktada. Dolayısıyla zeytinyağı gibi yüksek polifenollü ya da bu polifenol içeriği yüksek diğer yiyecekler yine sirtuinlerin miktarını arttırmış oluyor. Ve DNA'yı koruyor. Başka işi ise yine polifenol içeriği yüksek besinlerin Şimdi hücrelerimizin içindeki DNA'nın uç kısmında telomer dediğimiz parçalar var. Hücrelerin her bölünmesinde, nasıl demiştik hani hatırlarsanız, vücudumuz sürekli yenilenen bir makina. Hücrelerin her bu yenilenme sırasında hücre bölünüyor. DNA kendini kodluyor, ikiye ayrılıyor. O uç kısmındaki telomer her defasında kısalıyor. Hani bugünkü telomer hipotezinde söylenen, kabul ettiğimiz şey şu: telomerin boyu giderek kısalıyor. Bittiğinde o hücre artık yenilenemiyor, o hücre ölüyor. İşte bu telomerin boyunu uzatan bir şeyler var mı? Ne yapabiliriz? Biraz son araştırmalar bilim camiasında buna odaklanıyor. Yapılabilecek çok şey var. Tabii ki işte stresten uzak durmak, düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek, işte kötü besinlerden, o yanmış yağlardan, yanmış şekerlerden, yanmış etten uzak durmak, sağlıklı pişirmeyi öğrenmek mutfakta ve sağlıklı besinleri kullanmayı öğrenmek, yüksek polifenollü besinleri beslenmeye konumlandırmak, özellikle yağları, yüksek polifenollü zeytinyağı olabilir. Bunları konumlandırmak yine telomer boyunun kısalmasını engelliyor. Hatta yüksek polifenollü zeytinyağı telomerin boyunun uzamasını da sağlıyor son yapılan yayınlarda. Son yıllardaki beslenmemizde biz herkesi yağ yemekten korkuttuk aslında. İşte hepimiz kilo almamak için yağsız diyet yiyecekleri tercih eder duruma geldik. Oysa yağ demek lezzet demek, tat demek ve aslında doğru yağı kullanıyorsak sağlık demek bir noktada da. Vücuda etkilerine bakarsak zeytinyağının kan yağlarını olumlu etkilediği, kolesterolü korkulan gibi yükseltmediği, tabii ki eğer mutfakta onu sağlıksız yağa dönüştürmediysek ya da ranside olmuş, okside olmuş bir yağ tüketmediysek bizim kan yağlarımızı düşürücü etkisi var. Hatta biz de kendi laboratuvarımızda yaptığımız deneylerimizde yüksek polifenollü zeytinyağı verdiğimiz deney hayvanlarımızın kan kolesterol düzeylerinin, LDL kolesterol dediğimiz hani kötü kolesterol olarak herkes tanıyor, bunların daha normal seviyelerde olduğunu gördük. Yine trigliserit bizim için önemli. Trigliseriti de yükseltmediğini yine gördük. Onun dışında kalp damar sağlığına olumlu etkileri yine bütün literatürde, bilimsel camiada bu konuda yapılmış çok fazla çalışma var. Beyin sağlığına etkileri benim daha çok ilgi alanımdaydı.
Biz laboratuvarımızda bununla ilgili deneyler yaptık. Hem çocukluk döneminde bütün genç erişkin oluncaya kadar verdiğimiz yüksek polifenollü zeytinyağı verdiğimiz deney hayvanlarımızda, hem yaşlı deney hayvanlarımızda hem de erişkinlerde beyin hücrelerini son derece olumlu etkilediğini gördük. Öğrenme bellek kapasitesini arttırdığını, anksiyete, depresyon, kaygı düzeylerini bu hayvanların daha azalttığını gördük. Hatta benim asistanımın teziydi. Alzheimer modeli oluşturduğumuz deney hayvanlarımız vardı. O modelde bugün için Alzheimer tedavisinde verilen klasik ilaçlarla karşılaştırdığımızda zeytinyağının aynı şekilde etkileri hem hücresel düzeyde aynı etkilerinin beyin hücrelerini koruyucu, yeni hücreler oluşmasını teşvik edici etkilerini de gördük.